Rüzgar inşallah söylememişlerdir pasta almaya gittiler.
Yani.
Buradan düzce de
Buradan ağır ağır git. Pastayı devirmeyelim. Acele etme, tın tın git. Ay, anam.
egzozdan ceza yedim ya abi.
Heh.
Aslında buna bak, ben egzoz saklasam var ya, sesi nasıl güzel olur bak.
Aynen öyle.
Ya öteki license'larda da ağzım ağzım değil. Adım ağzım değil. Onlarda da o şekilde abi.
O mekanda çatal var mıdır çatal?
He?
Çatal var mıdır orada?
Sen var mı?
Çatal, çatal pasta yemek için.
Ha vardır belki abi.
Yoksa ne olacak?
Vardır ya, mekan sonuçta orası yani.
İyi, devam et bakalım.
Ben buradan mı gireyim?
Devam, devam, devam. Lan!
Abi! Ne yapıyorsunuz? Ya? Ne yapıyorsunuz?
Ha, çekti polis.
Duralım mı?
Dur, dur.
He?
Dur. İnme ama. Ha ha. Yavrum benim böyle olur işte ha?
Gidelim mi?
Ha?
Gidelim mi biz? He?
Uyarıyor polis, uyarıyor bak.
Gidelim biz de gidelim. Dur.
İnme inme, tamam boşta dur. Sayın polis teşekkür ederim. Geçerken yeter bize.
Allah'ına gidelim ya. Hadi hadi gidelim.
Oğlum uyarıyor, uyarıyor dur.
Hadi gidelim mi işte? Ceza yazıyor, ceza. Abi. Gel ya bakalım.
Ya boşta devam et. Ben polisi biliyorum zaten, halleder o işi, devam et.
Ya Allah aşkına bir gidelim ya.
<laughs> Ne yapacaksın oğlum gitme. Şanslı göründe bak ne güzel polis de geldi bak, halletti. <laughs>
Can!
İşte bak bu sefer yaptığı yanına kâr kalmadı dallamanın. <laughs>
Gördün mü nasıl çıktı ama?
Dallama ya. Sağ olsun polis abi halletti o işi.
Abi kralsın ya.
Ceza yazıyor vallahi. <laughs>
Amına koyayım adamı. Sence ne kadar girdi?
He?
Ne kadar girdi sence?
Vallahi 250 aşağı vermez. Çünkü direkt polisin önünde oldu her şey. Ve ışık ihlali var. Kırmızı ışık ihlali.
Abi çok tatlı.